Selam Lemur severler, yeni bir Lego videosundayız ve bu sefer Technic serisine geri döndüm. Bugün yapacağım model bir Dodge Charger fakat standart bir Dodge Charger değil. Hızlı ve Öfkeli film serisindeki Vin Diesel'in canlandırmış olduğu Dominic karakterinin modifiyeli, böyle ön kaldırabilen aşırı güçlü modeli olan bir Dodge Charger'ı vardı ya. İşte bu o model. Yani onun Lego versiyonu. Bu model öncekilere göre baya küçük, 1077 parçadan oluşuyor. Daha Türkiye'de satışa sunulmadı. Ben bunu Amerika'dan sipariş ettim ve çok pahalıya aldım. Yani içim acıyor böyle verdiğim paraya. Yani Bugatti ile aynı paraya aldım, öyle diyeyim. Ve Bugatti 3700 parçaydı. Ama modelin duyurusu yapıldığından beri o kadar çok yazıyorsunuz ki bana, dayanamadım işte, dedim yapayım. Sizden kıymetli mi dedim. Böyle yağcılıkla yapmam lazım arada tabi. Kutuya şöyle hızlıca bir baktığımızda ön kısmında sadece modelin resmi var. Sağında, solunda, altında vesaire öyle önemli bir şey göremedim. Arka kısmına ise filmdeki arabanın bir fotoğrafını koymuşlar. Dodge Charger'ın 1970 modeli bu arada bu. Şurada altta da arabanın ön kaldırabildiğini görüyoruz. Evet, bu model ön kaldırabiliyor. Yani filmdeki arabaya baya yakın bir şey yapmaya çalışmışlar. Lafı daha fazla uzatmayalım. Lego videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum yaparak bunu bana gösterebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, şu anda ilk bölümü bitirdim. İlk bölümle birlikte şasinin büyük bir bölümü yerine oturmuş durumda. Şöyle arka tarafında bir amortisör sistemimiz var ve bu seferki amortisör sistemi birazcık değişik. Şurayı görüyorsunuz. Şurası hareketli ve amortisörle birlikte buradaki dişliler de hareket edebiliyor. Muhtemelen bu klasik bir araba olduğu için ona uygun bir şeyler yapmışlar burada. Tabii ki arabadan o kadar anlamadığım için çok net yorum yapamıyorum. Fakat burada değişik bir şey var yani. Modern arabalara göre farklı bir sistem var burada. Sonra şurada bir dişli sistemimiz var. Bu dişli sistemi büyük ihtimalle ön tekerleklere bağlanacak sağa sola çevirebilmek için. Çünkü bunu çevirdiğimde buradan en öne kadar giden bir dişli sistemi olduğunu görebiliyorum. Altta bir tane daha var bu arada. Bu da arka tekerleklere bağlı. Muhtemelen bu da ön tekerleklere bağlanıp 4x4 olacak. Fakat hem direksiyon sistemini hem de onu nasıl bağlayacaklar şu an kestiremiyorum. İkinci bölümde jantlarımız vesaire olduğuna göre büyük ihtimalle bu sistem komple tamamlanacak bu bölümle birlikte.
Şu anda ikinci bölümü de tamamladım ve yine çok güzel detaylar var. Arabayı hareket ettirdiğimizde yine pistonlarımız çalışıyor ve bu pistonlarla birlikte bu zincir de dönüyor. Sonra öndeki amortisörlerimiz böyle dikey bir yapıda. Muhtemelen yine klasik arabaya uygun olsun diye böyle bir şey yapmışlar. Araba 4x4 değil bu arada, bu ön tarafa giden dişliler arka tekerlekten bu pistonları hareket ettiriyorlar. Ön tekerlekler tamamen bağımsız durumda. Ön tekerleklerimiz şuradan kontrol edilebiliyor. Şurada direksiyon ve motor arasında çok acayip bir dişli ilişkisi var fakat bunu açıklayabileceğimi sanmıyorum. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum. Sonra bu arabanın aşırı güçlü bir motor olduğu için ön kaldırabiliyordu filmde biliyorsunuz. Onu da şöyle yapmışlar. Şuraya değişik bir mekanizma koymuşlar. Bu mekanizmayı çekiyorsunuz ve çektiğinizde araba bu şekilde dikey durabiliyor. Hatta önü kaldırmış şekildeyken gidebiliyor da. Şuraya şöyle minik tekerlekler koymuşlar bu hareketi yapabilmesi için. Yani gerekli mi derseniz bilmiyorum fakat tatlı bir detay. Şimdi 3. paketten devam edebiliriz. Şu anda 3. bölümü de tamamladım ve bu bölümle birlikte ön kaporta bayağı yerine oturmuş durumda. Hatta muhtemelen önde yapacak başka hiçbir şey yok. Önden bu şekilde gözüküyor. Şuradan kaputumuzu açabiliyoruz. Kaputu açtığımızda burada V8 motoru net bir şekilde görebiliyoruz. Hatta buraya yeni detaylar eklendi. Şöyle boru gibi bir şeyler var burada ve önde bu hava ızgarası mı oluyor bunlar, ne oluyor bilmiyorum. Onlardan var. Sonra kapılarımız açılabiliyor ve burada bir direksiyonumuz var. Fakat direksiyonun bu sefer işlevi yok. Normalde Technic serisinde şuradaki direksiyon sisteminin dişlileriyle buradaki gerçek direksiyon birleşik olur. Fakat bunda direksiyonu sadece görsel olarak kullanmışlar. Herhangi bir işlevi yok. Bu bölümdeki detaylarımız bu şekilde. Şimdi geldik dördüncü bölüme. Bu bölüm son bölüm. Bununla birlikte modelimiz komple tamamlanmış olacak.
Şu anda modeli tamamladım ve yapımı 4-5 saat kadar sürdü. Böyle bir kere de başına oturup bitirebileceğiniz bir model bu. Şimdiye kadar yaptığım modellerin 3700 ile 6000 parça arasında olduğunu düşünecek olursak bu 1000 parça olduğu için benim için yapım süreci de gayet basitti. Şimdi son bölümde eklenen detayları şöyle kısaca bir göstereyim. Aslında çok da bir şey yok. Sadece bu arka tarafın kasasını yaptık bu modelde. Ve burada bagajımız açılabiliyor. Bagajın içinde iki tane nitrojen tüpümüz var. Ve şurada sağ kapıyı açtığımızda bir tüp daha var. Bu nitrojen mi değil mi emin değilim açıkçası. Üstünde yanıcı gaz işareti var. Dolayısıyla emin olamıyorum bunun ne olduğundan. Bunlar dışında eklenen herhangi bir işlevsel bir şey yok. Sadece detayları tamamlamış olduk son bölümle birlikte. Model benim bayağı hoşuma gitti açıkçası. Böyle Hızlı ve Öfkeli hayranlarına biz bunu her türlü satarız gibi düşünmemişler. Yine bayağı özenmişler modele. Tabii bu 1970 model klasik bir araba. Dolayısıyla şöyle kasa olarak baktığımız zaman bayağı odun gibi bir şey. Ama zaten odun gibi olması gerekiyor. Bu arabanın, bu modelin özelliği bu. Özellikle şu amortisör sisteminde orijinale yakın bir şekilde gitmiş olmaları hoşuma gitti. Herhangi bir klasik arabaya bindiyseniz onlar böyle sürekli sallanır böyle içinde giderken falan. Bu da öyle. Tabii ki bu modeli böyle ham haliyle bırakmak istemiyorum. Buna birkaç modifikasyon yapacağım. Şimdi modifikasyon aşamasına geçebiliriz.
Evet, şu anda model elektronikleriyle birlikte hazır ve yanımda bir konuğum var.
Ben varım. İlge. Elektronik denince hemen damladım buraya. Baktım birazcık iş vardı. Hakan da çağırdı. Hemen geldim.
Aynen şey dedi. Harry Potter'la dedi öyle dedi, 6 gün dedi elektronikle uğraşılır mı dedi o kadarcık led için dedi. Ben onu bir saatte yaparım dedi, tamam mı? <laughs>
Mevzu en azından böyle başladı.
Gerçekten bu arada. Dün geldi, oturdu böyle, her şeyi setup'ı falan kurdu. Tamam dedi, bir saatlik işi var bunun dedi. Ben bir saatte bunları hallederim dedi. Sonra sen dedi içine yerleştirirsin dedi. 2 saatte bitiririz dedi.
<laughs> Aynen öyle.
Ama devamını sen anlatmak ister misin?
Aynen böyle söyledim ama daha sonra aslında bitirdik de bu arada, yani gerçekten bitirdik. Bir şu iç aydınlatmamız birazcık küçük lambaydı. Onu da hallettik. Daha sonra arka lambalarda biraz problem çıktı. Yaklaşık 16 saat kadar.
Arkadaşlar 2 tam gün. 2 iş günü.
Evet.
<laughs>
Yaptığımızın 2 saat üzerinde tam 16 saat kadar arka lambalarla uğraştık sadece ama sanırım. O yüzden birazcık mevzu uzadı.
Ama çok güzel oldu şimdi. Çok güzel oldu.
Evet, çok çok arka taraf ben çok hoşuma gitti yani gerçekten müthiş müthiş yani çok çok etkileyici.
Hemen şöyle açayım. Hatta ön farlar falan da bu sefer farklı bir led buldum. Deneme yanılma yaptık gibi oldu birazcık ama çok güzel oldu.
Çok realistik bir görüntüsü var bu arada.
Aynen.
Hem rengi.
Yani değişik bir power led aldım buraya. Power led diye geçiyor değil mi bunlar?
Yani power LED diyebiliriz onlara, evet, çok daha güçlü.
Ben bulduğum her led'i sepete ekleyip geçtiğim için böyle çok isimlerini çok bilmiyorum. <laughs> Ama bayağı gerçek araba farı gibi oldu yani. Bayağı da etkili yani, aydınlatıyor. Hatta bunun gücünü kıstık biz.
Kesinlikle yani yarı güçte falan çalışıyor şu anda. Öbür türlü bakamıyorsun. Hatta baktığın anda başka yere bakınca ortada artık farklı şeyler görmeye başlıyorsun yani.
Aynen böyle gözünü alıyor. Zamanımız olsaydı İlge bu akşam dönmek zorunda.
Evet.
Yoksa şey düşünüyorduk. Uzun farlar kısa farlar yapalım diye bunu.
Bir sürü
Bir şey yanıp sönüyor orada, bak gerildim. Ne yanıp söndü? Burada bir ışık yanıp sönüyor.
o şey ya, altta bir şey var. Ekranda bir şey var orada. Ekranda bir yazı yapıyor.
Ya yok artık, bir şey bozuldu sandım.
Abi yok yok, ekranda bir şey yanıp sönüyor.
Neyse, bu farlar güzel oldu. Ayrıca birkaç farklı şey yaptık. Hazır dedim elektronikçiyi bulmuşum, böyle küçücük ledleri falan lehimleyebiliyor. Şimdi evet.
Neler çektiğimizi bir bilseniz.
<laughs> Şurada iki tane sis farımız var. İlk bakışta muhtemelen dikkatinizi çekmemiştir fakat işlevsel sis farlarımız var burada. Ayrıca sonra aklıma şöyle garip bir şey geldi. Kapı altı aydınlatmalarımız var. Bir dakika, ışıkları azaltmam lazım. Şu an çok ışık altındayız. Bazı arabaların kapısını açtığınız zaman böyle altında led oluyor. Gerçi yeni arabalarda oluyor galiba ama olsun, 70 model arabaya da koyabiliriz istersek diye düşünerekten.
Yeni arabalarda oluyor ama eski arabalarda koymaya başladılar aslında.
Bu kapıyı açıyorsunuz ve alt kısmı aydınlatıyor. Birazcık fazla yuvarlak aydınlatıyor. Orada ufak bir <laughs> hesap hatası yapmışız. Ama sonuç olarak var. İki kapıda da var bunlar. Sonra Bugatti'deki aydınlatmaya en çok aldığım eleştirilerden bir tanesi bu iç aydınlatmanın çok parlak olmasıydı. O yüzden bunda loş bir ışık kullanmayı tercih ettik. Hatta şu an çok da belli olmuyor yani içeride bir aydınlatma oldu ama içeride de hafif bir aydınlatma var. Öndeki farlardan dolayı belli olmuyor sanırım.
Tam karanlık ortamda çok güzel duracak.
Evet, full karanlıkta belli oluyor. Arkası bu arada çok iyi duruyor ya.
Abi arkası aynen, ben bittim ya.
Tam olması gereken oldu.
Kesinlikle bittim yani ya arkasına. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Gerçekten.
Evet, bu modeli de böylece tamamlamış olduk. Bence fazlasıyla güzel, sergilenmeye müsait bir şey haline geldi. İlge, teşekkür ediyorum bu 18 saatini bana ayırdığın için.
18 saatlik zevki bana verdiğin için ben sana teşekkür ederim.
<laughs> Lego'nun Lamborghini modeli çıkmış.
<laughs>
O modeli de İlge ile birlikte yapmayı düşünüyoruz. Onda dedi ki Arduino koyarım içine dedi. Uzun farlar olur, kısa farlar olur. İşte ses kontrolü olur. Arabayı sürmeye başlayınca vuuu falan yapar dedi ya, bayağı bir şey dedi.
Diye ses efektleri koyup. Aynen. O araba için çok çılgın planlarımız var ama uygulayabildiklerimizi tabii ki. Yani belli alanlarda kısıtlamalarımız var ama uygulayabildiklerimizi yapmak istiyoruz hakikaten.
Ya sen tecrübeni aldın burada, neler yapabileceğini falan görmüş oldun.
Aynen, kesinlikle.
Lamborghini'yi de yapmamızı istiyorsanız videoyu beğenerek veya aşağı bir yorum yaparak bunu bize gösterebilirsiniz. İlge'nin kanalına buradan, benim kanalıma buradan abone olabilirsiniz. Ayrıca yeni videolarımı kaçırmamak için abone ol butonunun yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.